Onların böyle çok pahalı şeyler, eşyalar kullanarak halka porsiyonlarınızı küçültün demelerini doğru bulmuyorum. Bizim zaten porsiyonumuz yok. Hangi porsiyonu küçültelim? Yani şu an bu röportajı veriyorum. Evet, başıma bir şey gelebilir. Çünkü gerçekten şu anda burada elli tane insan varsa kırk beşi başına bir şey gelmesinden korktuğu için konuşamıyor. Samimi bulmuyorum. Herkes ee, aynen öyle. Allah'tan başka kimseden korkumuz yok ama işte öyle olmuyor. Anladınız mı? Çünkü ciddi anlamda geçinmek çok zor. Ben buraya geldim yaşamak için ama yaşayamıyorum. Çünkü bazı şeylere düşündükçe hani şuraya gidip bir kahve içmek bile on beş lira, cebimden on beş lira çıkacak, daha sonra ben ne yapacağım diye düşünüyorum. Üstüne üstlük büyük bir şehirde yaşıyorum ve ailem ciddi anlamda zorluk çekiyor. Onları da düşündükçe kendimi de suçlu buluyorum. Hani okumaya mı geldim yoksa böyle para harcamaya mı geldim gibi düşünüyorum.
Yani bu ülkede yaşanmaz. Keşke burada doğmasaydık. Başka bir ülkede doğsaydık yaşantımız daha iyi olurdu. Yapacak bir şey yok. Tayyip Baba yesin.
Öncelikle konuşma teklifi yaptığınızda bile beş kere düşünmem aslında şu anda iktidarın geldiği konumu belirliyor. Hani ben bir şey söylersem hani, hani annemin başı belaya girer mi, benim başım belaya girer mi diye hani on kere düşündüm oturup. Hani şu an kalbim çarpıyor.
Dediğim gibi Türkiye'de gençler için yaşam çok zor. Hani asgari ücretle bir ailenin geçirmesi bile mümkün değilken bu ülkede gezmek, tozmak falan bence mümkün değil.
Gelecek kaygılarınız var mı?
Gelecek kaygılarım elbet var. Ee, ben ne meslek yapacağımı, ne meslek yapıp hangi maaşı alacağıma şu an emin bile değilim hani. Bir düşüncem, bir şeyim yok.
Yurt dışına gitmeyi düşünüyor musunuz?
Yurt dışına imkan olsa elbet giderim ama bildiğimiz gibi bir euro on lira. Şimdi ben buradan atıyorum beş bin lirayla çıksam başka bir ülkede, Avrupa'da beş yüz, beş yüz euro ediyor. Yani bu ülkede yaşanmaz. Keşke burada doğmasaydık. Başka bir ülkede doğsaydık yaşantımız daha iyi olurdu. Yapacak bir şey yok. Tayyip Baba yesin.
Kimi desteklemeyi düşünüyorsunuz seçimlerde? Aklınızda bir isim var mı?
iki bin yirmi üç için düşünüyordum ama şu an pek mantıklı konuşan biri gelmedi. Hani isim vermek istemiyorum ama mantıklı düşünen bir kişi bile yok şu an.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Çok memnun oldum valla.
Yayınlanacak.
Bak anahtar burada. Anahtar burada çalıyor. Bak din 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 din.
Tabii buyurun.
Abi e, ben ilk başta muhalefetin değişmesini istiyorum ve sadece erken seçim istiyorum abi. Z kuşağı memnun değil. Bu kadar basit abi. Ben başka bir şey söylemek istemiyorum. Her genç gibi benim de gelecek kaygılarım var. Muhalefetin en acilinden değişmesi gerekiyor abi. Bu kadar.
Teşekkürler.
Bana konuşabilirim.
Buyurun.
Ya öncelikle e, şu an
Buyurun gençler. Gençler bak hadi bak sizin öldürün oğlum.
Kira fiyatları iki üç katına çıktı.
Buyurun, sizi dinliyoruz.
Öncelikle konuşma teklifi yaptığınızda bile beş kere düşünmem aslında şu anda iktidarın geldiği konumu belirliyor. Hani ben bir şey söylersem hani, hani annemin başı belaya girer mi, benim başımı belaya girer mi diye hani on kere düşündüm oturup. Hani şu an kalbim çarpıyor. Ee, şöyle söyleyeyim, benim geçen sene okulumda bir Erasmus gezisi olacaktı. Bir hafta sırf. Ben bir hafta gezebilmek için üç ay çalıştım. Yani üç ay yemedim, içmedim, çalıştım. Ve gidemedim de. Keşke gidebilseydim. yediye alındım. İptal oldu işte. Ee, yani neyse. Ee, gelecek kaygım elbette var. Hani yok diyen zaten yalan söylüyordur. Artık hani insan öyle bir raddeye geldi ki kuru ekmek yiyor, patates yiyor, işte şükür olsun işte iktidara, Erdoğan, Tayyip'e şükür olsun diyor. Ya bilmiyorum, diyecek çok şey var ama şu anda
Teşekkürler.
Ben Türkiye'de yaşayan bir Türk vatandaşıyım ama herhangi bir burs vesaire alamıyorum. Üstelik e, devletin olan bursundan ben iki yüz lira yararlanabilirken Afgan, Suriyeli, diğer vatandaşlar, yabancı uyruklu vatandaşlar altı yüz liradan fazla yararlanabiliyor. Herhangi bir yurt desteği tabii ki de değil. Herhangi bir yurt desteği, herhangi bir burs desteği, hiçbir şeyden, hiçbir şeyden faydalanamadım. Ve sıradan bir e, askeri maaşla geçinen bir e, insanım ben de. Hangisine paramız yetecek? Ben ailemin kirasını mı düşüneceğim, kendi yurdumun masrafını mı düşüneceğim? Yoksa hani gezip tozmak için bir para mı ayarlayabileceğim? Şu anda çay içmek bile bir öğrenci için lüks. Üstüne üstlük kitap masrafıydı, yurt masrafıydı, her şeyin masrafı çıkıyor. Hiçbir şey yetmiyor. Çoğu arkadaşımız konuşmaya korkuyor. Çünkü daha geçen gün Kocaeli İzmit'te yaşanan bir mevzu oldu. Lise öğrencilerine yapılmış bir saçmalık oldu. Şu an buna saçmalık demekten bile korkuyorum açıkçası. Çünkü insanlar bazı davranışlarda bulunuyor sonunu düşünmeden. Daha sonra taklit edildiklerinde veyahut da yaptıklarında bunu yapan suçlu oluyor. Hani çok şey demek istiyorum. Aklımda çok şey var ama korkuyorum ve konuşamıyorum. Çünkü başıma gelecekleri bilmiyorum. Ailemin başına geleceklerini bilmiyorum. O yüzden dilim tutuluyor. Çoğu arkadaşımız da böyle ama konuşmadıkça, hani bazı şeyleri ses çıkartmadıkça olayların daha fazla büyüyeceğini düşünüyorum. Ve gerçekten geçinmek çok zor. Çoğu arkadaşım da e, ayrı şehirlerde yaşayacakları için kayıtlarını dondurdu. Çünkü hepimiz askeri maaşlarla geçiniyoruz ve askeri maaş hiçbir şey yetmiyor. Her şeye zam geliyor ama hiçbir şekilde maaşlara zam gelmiyor. Ben de buna anlam veremiyorum. Teşekkür ederim.
iki bin yirmi üç seçimlerinde oy kullanacak mısınız? Kime oy vermeyi düşünüyorsunuz? İsim var mı aklınızda?
iki bin yirmi üç seçimlerinde tabii ki oy kullanacağım. Açıkçası herhangi bir parti mensubu değilim. Çünkü her parti aslında aynı şeyleri geveleyip duruyor. Herhangi bir farklılık yok. Ee, şöyle söyleyeyim. Açıkçası Ankara'da Mansur Yavaş'tan gerçekten çok memnunum. Çünkü yaptığı şeyler hep görülmeye değer, yapılmaya değer şeyler. Ben şuna karşıyım. Ee, şöyle söyleyeyim.
Şimdi isim vermek istemiyorum ama çantası dolar, bir sürü milyar milyar dolar, dolar olan insanlar varken ayağında Kinetics marka ayakkabıyla normal halktan e, halktan bir insan alabileceği bir ayakkabıyı kullanan insana oy vermeyi ben doğru görüyorum. Yani farklı parti mensuplarının çok pahalı eşyalar kullanırken biz devlet e, mensubu olarak e, uygun malları kullanmaya çalışırken ve bunlarla geçinemezken onların böyle çok pahalı şeyler, eşyalar kullanarak halka porsiyonlarınızı küçültün demelerini doğru bulmuyorum. Bizim zaten porsiyonumuz yok. Hangi porsiyonu küçültelim? Yani şu an bu röportajı veriyorum. Evet, başıma bir şey gelebilir. Çünkü gerçekten şu anda burada elli tane insan varsa kırk beşi başına bir şey gelmesinden korktuğu için konuşamıyor. Samimi bulmuyorum. Herkes ee, aynen öyle. Allah'tan başka kimseden korkumuz yok ama işte öyle olmuyor. Anladınız mı? Çünkü ciddi anlamda geçinmek çok zor. Ben buraya geldim yaşamak için ama yaşayamıyorum. Çünkü bazı şeylere düşündükçe hani şuraya gidip bir kahve içmek bile on beş lira, cebimden on beş lira çıkacak, daha sonra ben ne yapacağım diye düşünüyorum. Üstüne üstlük büyük bir şehirde yaşıyorum ve ailem ciddi anlamda zorluk çekiyor. Onları da düşündükçe kendimi de suçlu buluyorum. Hani okumaya mı geldim yoksa böyle para harcamaya mı geldim gibi düşünüyorum. Ekmek alacağım, ekmek iki lira oldu. Önceden bir liraydı, gramajda büyüme yok, ekmeğe zam geliyor. Evet, iki buçuk lira. Askıda simit oluyor. İnsanlar askıda simit bile alamıyor. Çünkü kimsenin parası yok. Askıda simit bırakamıyorlar. Anladınız mı? Herkesin parası varken param yok raconu kesmeleri bana saçma geliyor. Ve porsiyonlarınızı küçültün lafı ciddi anlamda gururumu kırıyor benim. Ben öğrenciyim, bu ülkenin vatandaşıyım. Benden fazla yabancı uyruklu insanlara karşı ayrıcalık tanınınca ben ciddi anlamda ülkemden soğuyorum. Böyle. <laughs> Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler. Çok teşekkürler.